Merhaba tarihseverler, başladı. Podcast'imizde, ilk podcast'imizde birlikteyiz. Bugünkü konumuz Bayezid ve Timur e, ihtilafı ve Ankara Savaşı. Savaşı kim başlattı? Kim daha saldırgan tavırlarla şey yapıp savaşın başlatmasına şey oldu? Bunları bugün inceleyeceğiz e, ve mektupları okuyacağız. Ölçüp biçeceğiz. Bir şekilde kim haklı, kim haksız. Tabii ki de insanlar duygusal ve sevdiği devletlere şey yapar. Yani sevdiği liderlerin yanında gider yine. Doğruyu veya yanlışı bir, de, bir liderin yanında görse. Ama yine de belki bir tık olsa fikirlerinizi değiştirir. Birlikte okuyacağız, öğreneceğiz ve yorumlayacağız. Başlıyorum o zaman. Timur'un Sivas Kalesi'ni almasından sonra her iki devletin de birincil gündem maddesi aralarındaki ihtilaf olmuştur. Bu süre zarfında Timur neredeyse tüm ordusunu Anadolu'ya nakletmiş, Bayezid ise İstanbul kuşatmasını kaldırarak devlet erkanı ile birlikte meseleyi istişare etmiş ve savaş hazırlıklarına başlamıştır. Sivas Kalesi vakasına müteakip Timur ve Bayezid meselenin hali için aralarında mektuplaşmışlar ve bu mektuplaşmalar neticesinde savaş kaçınılmaz hale gelmiştir. Bildiğiniz gibi bu mektuplarda hakaretler içeriyor, birbirlerine laf atmalar içeriyor. Okumaya devam edelim. Aslında Timur ve Bayezid'in arasında tırmanan düşmanlık önce sulh yoluyla halledilmeye çalışılmıştı. Timur ve Bayezid'e mektup göndererek meseleyi sulh yoluyla çözmeye teşebbüs etmiş, Timur Bayezid'e mektup göndererek. Ancak bu mektup Karahanlılar tarafından saklanarak Bayezid'e ulaşması engellenmişti. Bu mektuptan haberi olmayan Bayezid ise Timur'un açıkça topraklarına göz diktiğini düşünerek kendisine hakaretler dolu bir mektup yazmıştı. Timur'un söz konusu mektuplaşmalardaki yazışmasını müşahede ettiğimizde belki de söz konusu ilk mektubun Bayezid'e ulaşması durumunda sulhun mümkün olabileceğini, Ankara Savaşı hiç yaşanmamış olabileceğini müşahede edebiliyoruz. Her ne kadar Bayezid bu durumun farkına varıp sarf ettiği hakaretlerden ötürü özür dilemiş olsa da Timur'un kendisine baş kaldıran Bayezid'e sığınan isyancı beylerin iadesinin gerçekleşmemesi ve Bayezid'in sulh istemesi nedeniyle geri adım atılmamıştır. Timur ve Bayezid arasındaki yazışmaları incelediğimizde meseleyi daha iyi kavrayabiliyoruz. Birinci mektubu arkadaşlar izninizle okuyorum. Timur'un Bayezid'e mektubu. Rum diyarında melik olan Yıldırım Bayezid. Bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tabağımız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görülmemiş işi tek başımıza yaptık. Senin gibi babamızdan ülkeler tevarüs etmiş değiliz. Aklını başına topla ve Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerektir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının.
Bayezid'in Timur'a karşı mektubunu okuyorum arkadaşlar. Ey ihtiyar köpek! Tekfur kafirlerinden daha şiddetli kafirsin. Mektubunda bizi korkutmak ve hileyle kandırmak istemişsin. Burada burada tekfur kafiri dedikleri Bizans'ın şeyleri, valileri gibi düşünün. Osmanlı sultanlarını Acem padişahlarına benzetme. Acem dediği de İran arkadaşlar. Osmanlı askerleri de ne Kıpçak ülkesi Tatarı gibi sıradan insanlar ne de Hint toplulukları gibi başıboş, sere serpe avare kalabalıklar değillerdir. Osmanlı askerleri Irak ve Horasan askerleri gibi hamiyetsiz ve perişan olmayacak kadar onurlu askerlerdir. Yine sen Osmanlı askerlerini Şam ve Halep askerlerine de benzetmeyesin. Yani Memlükler. Bu mektup eline geçtikten sonra savaş meydanına her kim gelmeyip kaçarsa onun eşi üç talakla kendisinden boş olsun. Bayezid'in bu ağır laflarından sonra Timur'un ona cevabı, yani Timur'un ikinci mektubu. Sen kendini Allah yolunda cihad eden, bizi ise haksız yere kan döken bir kafir ve beni yeni yetme bir savaşçı saymışsın. Bil ki ben kırk yıla yakın bir süredir nefsimi cihada adamışım. Bu cihatlar sonunda kaleler ve ülkeler fethederek beldeleri kurtarmakla meşgulüm. Kaldı ki bu halim dünden daha açık ve kesindir. Bu mücadeleler esnasında çok sayıda kişi bize itaat etmiş ve yolumuzda canlarını feda etmiştir. Siz niçin bize hizmet etmekten kaçıyor ve sevgi göstermiyorsunuz? Hem yaşça da senden büyük durumdayım. Bugüne kadar hangi tarafa gittiysem kısa sürede oralayı ele geçirdim. Sivas'ı da kısa zamanda elde ettim. Sen Malatya'yı muhasara ettin. Dört ay elde edemedin ve geri dönmek zorunda kaldın. Sinop Kalesi'ni ne zamandır beridir elde edemedin. Mektubundaki gibi tehdit ve gurura kapılma. Akıl yolundan uzak sözlere cesaret etme. Kaldı ki Sivas'ta ele geçirdiğim adamlarınızdan durumunuzu anlamış haldeyim. Dolayısıyla pek çok Müslümanı rencide etmek, han ve mallarını harap etmek uygun görülmemiştir. Bu sebeptendir ki cevap vermeye yüksek bir iş olarak bil. Ülkeni harap etmekten kurtarmış olursun. Bizimle anlaşma yoluna döner, özür dileyen bir ifadeyle cevap verirsen aramızda dostluk ve sevgi olur. Böylece Frank kafirine fırsat vermemiş olur, yani Fransa. Biz de Sivas'tan çekilerek geri döneriz. Bizim niyetimiz ve meylimiz sizi zayıf düşürerek meşgul etmek, böylece kefere dinine yardım etmek değildir. Bizi ve askerimizi kafir, dinsiz, sapık, itikatlı mezhep sahibi ve çirkin adetleri bulunmakla itham etme. Bizim askerimiz babadan ataya Müslüman ve Müslüman çocuklarıdır. Niçin hidayete layık olmasınlar? Kaldı ki Osmanlı askerleri çoğunlukla kafirlerden devşirme olduğu açıktır. Yeniçerilere diyor. Davamı cihangirlik olup saltanatımız adına hutbeler okunmaktadır. Sikkeler basılıdır. Müslümanların ulu emri olduğumuzda şüphe yoktur. Bizim soyumuz İlhan-ı Alişan'a ulaşmaktadır. Eğer samimi selamınızla beraber iyi ifadeler içeren mektubunuz gelirse her iki taraf arasında yumuşama ve sevgi peyda olur. Aksi halde kılıç ortaya çıkınca kaleme yer kalmaz ve selam.
Timur'un bu mektuplarına karşılık Bayezid'in ona cevabı, yani Bayezid'in ikinci mektubu. Zamanın Cihan Sultanı olan Timur-i Köregen, Sivas'a gelip yerleşmeyi bizim Tebriz'e yöneldiğimize benzeterek tuhaf kıyaslamalarda bulunmuşsun. Kaldı ki biz Kefe'den Şirvan'a varıp o ülkeye asker çıkarsak kim mani olabilir? Kıpçak halkı sizden bakıp usandığı için bizimle beraber olmayı tercih etmektedir. Malatya ve Sinop hususundaki iddialarınız da doğru değildir. Bazı sebeplerden dolayı muhasaradan vazgeçilmiştir. Yoksa bizim askerimizin azlığı veya sizin askerinizin çokluğundan dolayı olmamıştır. Kastamonu ve Karaman hakimlerinin inatları ve o sırada fırsat bulup bazı vilayetlerimize saldırmaları bizim Malatya ve Sinop'taki muhasarayı kaldırmamızı zaruri kılmıştır. İyi bil ki Atam Ertuğrul Han üç yüz kadar gazisiyle beraber Hülagü Tatarından on bin Tatar'a vurup Alaaddin Keykubat'a galip gelenleri mağlup etmiştir. Bundan sonra devlet idare etme şerefine nail olmuş, hilat kendisine verilerek Allah'ın lütfuyla Ali Selçuk'un yerine idareyi elde tutması isyan ve başkaldırma ile olmamıştır. Osman Bey'in ilk culusundan itibaren dört tarafında bulunan kafirlere gece gündüz iki yüz binden fazla askeriyle cihat etmiştir. Bu, bu saltanat yıldızımız bugün dördüncü tabakaya erişmiş ve şimdiye kadar fethettiğimiz kale ve kasabaların sayısı geçmiş sultanların hayalinden geçmesi dahi mümkün olmamıştır. Bizim nazarımızda dünya ve içindekilerin kıymeti Allah yolunda cihat etmenin yanında saman çöpü kadar değeri yoktur. Osmanlı askerine Abdullahoğlu demekten fazlasıyla zevk duyarız. Çünkü bütün sahabe-i kiramın ataları kafir iken kendileri Müslüman oldular. Böyle Müslüman olanlar insafı olmayan Müslüman zadelerden çok daha üstünlerdir. Yani Yeniçerilere diyor. Siz Sivas'ı harap edip ehli İslam'ın ırzını payimal ettikten sonra ne denilebilir ki? Siz ilk suçlamayı kendinizden gidermeye uğraşıyorsunuz. Arapça ve Farsça gelen mektuplarınıza sertlik, kabalık, kibir ve gururdan başka bir nesne yoktur. Ali Osman hile ile ülkeleri kendisine mülk edinmemiştir. Mektuplarımız akıllı devlet erkanımızla yapılan istişareler sonrası yazılmıştır. Bayezid'in mektubu üzerine Timur'un ona cevabı. Yani Timur'un üçüncü mektubu. Okuyorum. Sungur Çavuş ve Hacı Bayezid'le gönderdiğimiz haberler doğrudur. Sizin küffarla savaştığınızı biliyoruz. Bu tarafta Gürcü kafirlerle biz savaşıyoruz. Hem siz hem de bizler bu konuda mutluyuz. Bu durumun sayısız faydaları her iki tarafta olmaktadır. Yazdıklarımızda zerre kadar şaibe ve şüphe olamaz. Anlaşma kararı olursa Mısır'la aramızda olanlardan ıslah edici olunması istediğiniz uygun görülmemiştir. Çünkü ölen eski Mısır valisi elçilerimizden Irak ve Acem'in büyük saygı duyduğu Bahattin Savcı'yı haksız yere öldürdü. Yine uzun süredir hapsettiği gönül taşı serbest bırakması için elçi gönderdiğim halde isteğimi yerine getirmedi. Ve o günahsızı hiç endişe duymadan katletti.
Biz Şam ve Halep'e geldiğimizde Mısır'da Hacı adındaki elçileri gelip hapsolunan Otlamış'ı Halep'e gönderelim dediler. Senin Mısır valisi olman kimseye oğlumuzdur demeni uygun görmedik. Onu Sultanul Harameyn elkabıyla anmanız doğru olmaz. Belki Mücavirul Harameyn demeye layık değillerdir. Bize dost olmayanı kendinize yakın ve sevdiklerinize dahil etmeyiniz. Saltanat işleri nezakete bağlıdır. Dikkat edilecek yönleri çoktur. Ahmet Celayir şimdi Bağdat yakınlarına gelmiş, biz de oraya asker göndermişiz. Tekrar size taraf kaçar gelirse sahip çıkmayız, bilakis yakalayıp bize teslim etmeniz sizden isteğimizdir. Erzincan'a varıp yerlere tahrip için şimdilik serhatta durularak elçilerinizin gelmesini beklemekteyiz. Timur'un bu mektubuna Bayezid'in cevabı, yani Bayezid'in üçüncü mektubu. Mısır hakimiyle aranızda geçen olaylardan dolayı bizim niyetimizi doğru anlamamışsınız. Biz arzu etsek Mısır'ı fethetmeye her zaman kadiriz. Ahmet Celayir tekrar geri Osmanlı topraklarına gelirse Kara Yusuf'la birlikte ikisini size teslim etmemi istemişsiniz. Biliyorsunuz ki Hülagü Darüsselam'ı alıp İran'ın çoğunu eline geçirdiği sırada halifenin amcası çocuklarından bir iki kişi Mısır'a Kahire valisi Baybars'a sığındılar ve onun himayesine girdiler. Hülagü'nün Bağdat valisi olan Karaboya Noan Baybars'la cenk ettiler. Halifenin amcasını Mısır askeri sanıp orada şehit ettiler. Kaçanlar şimdiye kadar Kahire'de kaldı ve Hülagü Han onları geri istemedi. Takip de etmedi. Şimdi bu dostunuz feleğin tokadını yemiş bir iki kişiye himaye etmekle hatırınızı kıracak bir durum olamaz. Zira Hülagü böylesine cüz'i şeylerden vazgeçmiştir. Muradımız Sivas ve çevresinden elinizi çekmenizdir. Bunu yerine getirmeniz güzel bir işaretinizin gereği olduğu anlaşılacaktır. Ancak herhalde Allah'ın takdirinden kaçılmaz ve bizim kimseden korkumuz yoktur. Bayezid'in bu mektubuna Timur'un cevabı, yani Timur'un dördüncü mektubu. Şimdiye kadar sulh için çalıştım ve nihayet Sivas'a gelmem söz konusu oldu. Kafire fırsat vermemek, İslam diyarlarını harap etmekten endişe edip Şam tarafına giderek Mısır Azizi'nden intikamımızı aldık. Sizin hasta olduğunuzu hususu ağızlarda dolaşırken biz bunu fırsat bilip dikkate almadık. Ancak siz fırsat bulunca bize bağlı olan Erzincan'a gidip valimizi rencide ettiniz. Adamımız olan Taharten sulhü sağlamak için pişman olduğunuzu bize yazmıştır. Biz de güvendik ve sulh için anlaşmaya varılacağı umuduyla birkaç kez mektuplar gönderdik. Ama siz gittikçe artan bir katı tutum içinde oldunuz. Ta ki biz ve askerlerimiz için kafir ve kafirden daha eşet kafirlerdir demeniz sözü her yerde söylenir olmaya başladı. Elçileriniz olan Sungur ve Ahmet adamlarınız uzun süredir yanımızdadırlar. İslamlığımızı ve inancımızı biliyorlar. Hedefimiz Kefe ve Kırım yönüneyken Şirvan'dan geri dönüp tekrar Erzincan'dan o tarafa varmak icap etti. Semerkant'ta bulunan oğlum Muinettin Muhammed Sultan Bahadır da askeriyle birlikte bana katılacaktır. İş, isteğimiz Erzincan'a varmadan ve askerlerimiz şehirlerinize girmeden önce Sivas, Malatya, Elbistan, Erzincan ve Kemah'ın bize bırakıldığını sağlam bir ahitname ile bildirmemizdir. Sulha muhalif değilim ve bağlıyım.
Bu sulhün bir suretini Mekke-i Mükerreme'de Babül Haram'da kapalı muhafaza olunsun ki kimin bu sulha uyup uymadığı ortaya çıksın. Bu mektup Sungur, Ahmet ve Hacı Bayezid tarafından gönderildi. Timur'un bu mektubuna Bayezid'in cevabı, yani Bayezid'in dördüncü mektubu, son mektup. Timur-i Köregen Hazretleri, ilgi uyandıran anlaşmaya dair mektubunuz ben Sivas'a geldikten sonra ulaştı. Ben bu sırada anlaşma hazırlığı içerisinde bulunuyordum ki nagah, yani vakitsiz saatte sulha muhalif bir başka mektup Karaman fesatları elinden Orduyu Hümayunumuza erişti ve anlaşmanın gecikmesine sebep oldu. Devlet erkanımızdan akıllı kişiler bu durumu şöyle değerlendirdiler. İkinci mektup ilk karışık dönem sürecinde yazılarak elçiyle gönderildi. Karaman topluluğu ki eskiden beri ocağımızın düşmanı olmuşlardır. Bunlar elçimizi öldürüp fitneyle iyice ayyuka çıkıncaya kadar mektubu sakladılar. Musalaha olacağı ihtimalini görünce bu kez bazı rezilleri üzerimize gönderip bizi şüpheye düşürmüşlerdir. Rezillerin eline düşen mektubun gecikmesinin sebebi dahi biz olmadığımız hususu malumunuzdur. Bu durumu yaltaklanma olarak görürseniz hayır. Asla düşmandan yüz çevirmek adetimizden değildir. Sulh ve cengin cezası ve mükafatı buna sebep olan tarafa aittir. Eğer bir kimse fitneye sebep olursa Allahu Teala onun cezasını versin. Ve bu mektuptan da sonra bildiğiniz gibi Ankara Savaşı oldu, Bayezid esir alındı ve Timur galip geldi. Ya şimdi burada benim şahsi düşüncem, bakın şahsi diyorum arkadaşlar, nesnel bir şey yok ortada, hepsi öznel. Bence burada Timur ve Bayezid ya bir haklı taraf yok. İkisi de neredeyse aynı şekilde muhafaza etmek istiyorlar topraklarını ve bunun için de canlarını ortaya koymuşlar. Ne birisi savaştan kaçıyor ne de birisi uzlaşma yönüne gidiyor. Birisi daha çok toprak istiyor, birisi daha çok korumak istiyor. Çünkü biliyor ki şunu bu toprağı alırsa diğerini de alacak. Diğerini de alırsa diğerini de alacak. Yani ilerlemeye durmayacak. Yani böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu anda Timur mu Bayezid mi karar vermek size kalmış kısacası. Çünkü benim için neredeyse eşit durumdalar ve ikisi de gerçekten kendi vatanlarını seven liderler, Türk liderler ve ikisini de ben gerçekten seviyorum. Yani hiçbir siyasi neden olmadan. Yani dediğim gibi sonuç size kalmış. Hangisini sevip sevmeyeceğiniz size kalmış. O zaman benden bu kadar. Mektupları da size okuduğuma göre hoşça kalın, iyi günler.